Ne güzel. Çayların da son gün gelmesi manidar olmuş.
Koşmadan, koşmadan terleyeceksiniz.
Gençler bakın ağız birliği yapalım. Sadi'nin askerlik arkadaşının düğünü vardı. Gelin almaya katıldık. Konvoydaydık yani. Zincirleme bir tane trafik kazası oldu. Yalnız hepimiz aynı arabadaydık. Zaten ben şu an niye beklediğimizi bilmiyorum Tülay. Helalleşseydik ya lan.
Adam beklesinler dedi. Otur iki dakika.
Adam bizi kovarken bile bekletiyor ya.
Ya kovma yok, karşılıklı fesih.
Karşılıklı fesih ya. Nedir yani? Allah'tan dizi vardı işte. Ahmet. Oğlum somurtma la. Daha yönetmen seçmesi yapacağız.
Sadi, sen devam etseydin be yavrum. Bırak onlar bıraksın. Konuşayım mı ben Hakkı Bey'le?
Aman ha, birlik gözükelim.
Çok acıyor mu canın?
Yok ya. Ara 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 yokluyor da kafamın üstüne yatmışım yine, bu sol tarafım uyuşmuş.
Ah.
Aşkın Hanım, Hakkı Bey yoklar mı? Gelmeyecekler mi?
Yok, gelmeyecekler. Kendileri meşguller.
Bir görseydik kendisini ya. Helalleşseydik ya la.
Ne helalleşmesi ya? Bakın, bu elimdekiler sizin çekeceğiniz yeni meslekleriniz. Hakkı Bey dedi ki bugün tatil yapsın keratalar. Yarına da o sargılar margılar çıksın.
Yok, biz Van'a mana gitmiyoruz değil mi? Değil mi?
Aşkın Hanım, biz karşılıklı fesih için geldik. Hakkı Bey'le konuştuğumuz gibi.
Pes mi? Ya yok öyle bir şey ya. Hatta Hakkı Bey dedi ki menajerlerinden randevu al, ikinci on üçü konuşalım dedi. E ben hazırlatıyorum sözleşme örneklerini.
Ne oldu? Konuşmuyor muyum ben ya? Ha? Konuşuyor gibiydim. Ha, şey diyecektim ya. Bizden bahsetti, emin misin?
Tabii tabii, biz bir aile olmuşuz. Öyle dedi. Kusurları yok sayıp yola devam edecekmişiz. Gereken buymuş.
Ay ne güzel söylemiş. Duydun mu Sadi?
Aşkın ne oluyor ya?
Murat hiçbir şey olmuyor. Hakkı Bey gitsinler, dinlensinler, yarın da çekimlerini yapsınlar dedi.
Ee?
Ünlü sunucu Volkan Atçıl dün gece sürpriz bir kararla evlendi. Volkan Atçıl konuyla ilgili açıklama yapmazken gelinin babası Kazım Piliç zamanı gelmişti dedi.
Flash, flash, flash. Çapkın sunucu Volkan Atçıl evlendi.
Gitti, Volkan'ım gitti.
Sürpriz nikahtan hiçbir yerde göremeyeceğiniz ilk görüntüler az sonra.
Ünlü sunucu Volkan Atçıl evlendi. Sabah saatlerinde ırza geçmeye teşebbüs suçlamasıyla jandarma tarafından gözaltına alınan ünlü sunucu, öğle saatlerinde evlendiğini, eşini çok sevdiğini, yanlış anlaşılmalar sonucu konunun adliyeye yansıdığını söyledi.
Ne yaptın sen Volkan'ım, ne yaptın? Hakkı Efendi'nin başını yaktın. Ah Volkan'ım, ah! Aşkını yanına vereydim, böyle olmazdı. Ah aşkın, ah! Yaktın Volkan'ımın da başını yaktın. <laughs> Ah Volkan'ım, ah!
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar